Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün karda araba kullanalım. Bakalım kimse bakıyor mu? Kimse bakmıyor. Arkadaşlar kaçırdık arabayı yine. Uzun zamandır kaçırma videosu gelmiyordu. Arkadaşlar bakın, başlık aynı olacak ama videolarda küfür olmayacak. Bunu tekrardan söyleyeyim sizlere. Beni yanlış anlayıp abonelikten çıkan arkadaşlar var. Küfür etmiyoruz arkadaşlar. Sadece başlık aynı dediğim gibi. Kısa olacak arkadaşlar. Hiç çekmeyecektim. Kar yağıyor dedim. Ne olur ne olmaz. Alın arkadaşlar, el freni de çektik. Kısaca gidelim hemen. Arkadaşlar kamera gelmek üzere, yani bir iki haftaya kadar gelir komple. Onu bekliyorum. Ondan sonra videolara tam gaz devam. Şimdi arabayı çevirelim de. Bakalım. Ulan burayı da hiç sevmiyorum ha. Neyse şimdi geri vitesi takalım. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Araç giderken geri vitese takmayın sakın. Durdurup takın. Abi burayı da tofaş sandım. Modifiyeleri güzel ama. Bir şey değil de güzel. Arkadaşlar abone olmayı, video like atmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi videolarda hiçbir şekilde küfür olmayacak. Beni yanlış anlayan arkadaşlar olmasın. Ama başlığımız değişmeyecek arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hani küfür etmeyecektin diyen arkadaşlar var. Tekrardan söylüyorum. Videolarda küfür etmeyeceğim ama başlığımız değişmeyecek. Yani bu başlığı ben buldum arkadaşlar. Bir kere artık değişmem. Tekrardan söylüyorum bakın. Diyeceksin şimdi lan 10 kere söyledin yeter. Bakın küfür yok ama başlığımız değişmeyecek. Şimdiden söyleyeyim. Hani küfür etmeyecektin diyen arkadaşlar olmasın. Ben dediğim gibi tövbe ettim, artık küfür etmeyeceğim videolarda.
Arada bir böyle kendi kendime videolarda olmadığım zaman ediyorum ama ona da yani unutmaya çalışıyorum. Videolarda etmemeye çalışacağım. Benden küçük kardeşlerim izliyor beni. Benden büyük abilerim izliyor. Yani benim hepinize saygım sonsuz. Bir de neden her yoruma kardeşim diye cevap veriyorsun diyenler var. Ben benden büyük de olsa benden küçük de olsa onu kardeşim olarak görüyorum. Yani benim abim de benim kardeşim değil mi sonuçta? Yani o şekilde düşünün arkadaşlar. Yani hepiniz benim kardeşimsiniz. Abim olarak benim kardeşim küçük, benden küçük olarak hepiniz benim kardeşimsiniz. Bunu unutmayın. Beni yanlış anlamayın. Hepinizden Allah razı olsun. 20.000 aboneye adım adım. Bakalım bunu ne diye yayınlarım. Çünkü şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız el frenini çektikten sonra gazı da yüklen demişti. Bu sefer onu yaptım arkadaşlar. Aracı bir sağ bir sol attırdık.